Evet, ödülleri soran arkadaşlar kulaklarını açıp dinleyebilirler. Birinci çiftimiz Doğu Karadeniz turu ve Das Otel akşam yemeği. Tekrar ediyorum. Birinci gelen çiftimiz Doğu Karadeniz turu, Das Otel akşam yemeği. İkinci gelen çiftimiz Das Otel akşam yemeği ve Loft Otel kahvaltı. Üçüncü gelen çiftimiz Loft Otel akşam yemeği. Ses kontrolü alo. S, A. Adam kral. Kesin birinci bu. Kesin. Şimdi yarışmacılardan beyefendiler lütfen çok dikkatli dinleyin. Hanımefendiler onlar oturacakları için dikkat etmeyebilirler. Oradaki finişe vardığınızda bir çizgi göreceksiniz. Kızağın tamamı çizgiyi geçmiş olacak. Burada bayrağı alacaksınız ve kızağa döndüğünüzde hep birlikte yani çift olarak aşağı hızlı bir şekilde ineceksiniz.
İlk sıra sizin hocam. Yalnız
Kural bu.
Evet.
Ya boş ver şimdi sütü ya. Hakikaten şu an yarışıyorlar ama eve gelen sütün nasıl saklanması gerektiği konusunda telefonla bilgi veriyorlar. Tabii ki önce hanımefendi, evin reisi olarak. Merhaba, sizi tanıyalım.
Çiğdem Yavuz. 14 yıllık evliyim. Evet, güveniyorum eşime.
Bak dedim ki ben size güveniyor musunuz? Evet, güveniyorum eşime dedim. Eşiniz ne diyecek? Merhaba, seni tanıyalım.
Murat Yavuz. Sigorta acentesiyim. Kendi işim. Çalışacıyım. Eğlenmek için geldik. İşin eğlencesindeyiz. 14.
Doğru. Yani hanımefendi 14, beyefendi 14. Bu iş olmuş. Sayacağız. Sıfır dediğimizde konutunu almış olacağız.
Bekleyeceğim. Sonra karşınızdaki damalı bayrağımız, küçük bayrağımız, onu alacaksınız. Almadan önce beylerin tabii arkaları dönük oldu. Hanımefendiler uyaracaklar. Yani çizgiyi tamamen kızağın geçmiş olması gerekiyor. Anladık değil mi? Çizgiyi tamamen geçmiş olacak. Hemen döndüreceksiniz kızağı. İkiniz birlikte aşağı doğru salıverip geleceksiniz. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Her şey anlaşılır. Bu arada ben sizinle sohbet etmedim. Abi ilginç bir çift var.
Almadınız. Kadın kadın almadınız.
Yani programın ismi artık çekilmez oldun ya. Merhaba, sizi tanıyalım. <laughs> Güzel. Çok zeki. Çok zeki.
Hocam, hocam.
Tanıyabilir miyiz?
Bir şey soracağım. Memurum. Memur. Yardımcım. Müdürümü çekecektim. Çektirtmediniz.
Bir dakika, şimdi müdür yardımcını mı çekeceksin? Yanlış görmüyoruz değil mi?
Yok. Çok çektirdi.
Başkanım bu 4. senemiz mi? 3 bitti değil mi? Yanlış bilmiyorum. 4 yıldır girdim modum.
İlk 3 yıl akıl etmeyenin suçu ya. Ne olacak ki ne olacak?
Vallahi İldeniz, ben bunları boş ver, seni tutuyorum.
Bir şey diyeceğim hocam.
Ya nutkum durdu şu an, nutkum durdu. Çekilmez olduğunu bir hanımefendi.
Abimi ikna edemedim ama güzel şeyler. İkna ettim. Bir şey söyleyeceğim ben.
Evet, İldeniz 27 sıyla yarışacak. Bir ilke imza atıyor. Normalde beyefendiler hanımefendileri için müdürümüz müdür yardımcısını çekecek. Bakalım ne olacak? Tüm seyircilerimiz, İldeniz, yorulursan bırak. Olduğu yerde bırak. Bakın sizler için kalpler yaptık. Kalplere bakarak çıkın, olur mu? Güç versin size. Hadi bakalım. Başkanım, ben hazırım. Siz işaret verdiğinizde saymaya başlayacağız. 0 dediğimde başla demeyi beklemeyeceksiniz arkadaşlar. 0'ı aldığınız anda başlayın.
10, 9, hep beraber. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, yarışma başladı. Bakalım hangi çift birinci olacak? Bu sene 16 numara çok hızlı gidiyor. 4 numara onun
Canım hadi. Canım yapar.
Kadına pozitif ayrımcılık. Spiker yardım ediyor İldeniz'e. Hadi, hadi. Başarabilirsin.
Gel devam et, ben devam edeyim. Gel. Gel. Gel geç arkaya. Arkaya geç arkaya. Arkaya geç.
16 sırt numarası artık çekilmez oldun yarışmasının 2021 sezonu birincisi.
Gel değişelim, gel gel.
Hocam nasıl? Çok iyi. Çekiliyor mu?
Çekiliyor.
Buradan Erciyes, Kayseri Erciyes Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmayı düzenlediği için. Bayram.
Gel gel gel.
Valla ne diyebilirim ki? Sadece kazandığımız için çok mutluyuz. İlk kez böyle bir deneyim yaşadık. Güzeldi. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Başta eşime. Çok teşekkür ediyorum.
İlk deneyimimiz. Bu zamana kadar o beni çekiyordu. Bugün ben onu çektim. Güzel bir deneyimdi. Seneye tekrarlamayı tekrardan istiyoruz yani.
Birinci oldunuz.
Birinci olduk.
Herhalde bir Trabzon ödülü var, bir gezi ödülü var.
Evet. Karadeniz turu.
İsim soyisim ne sizin?
Abdülsamet Özer.
Rabia Özer.
Efendim?
Çok mu yoruldunuz?
Birazcık. Ama çok zevkliydi. Bir daha olsa bir daha katılırım.
Kaçıncı oldunuz?
4 galiba. Çok zevkliydi. Her sene buradayız. Tarihi söyleyin yeterli. Teşekkürler.
Vallahi ilk yarıya kadar ikinci gittik. Ondan sonra birazcık kalp çarpıntı yaptı, şey yapamadık, çıkamadım yukarı. Çıkınca da zaten bir kaza yaşadık yarıda. Vallahi bu kadar. <laughs> Bilmiyorum onu bile bakmadık yani, indik direkt aşağıya. Kalp çarpınca biraz tökezledim. Mehmet Ali ismim. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Hafiftim aslında, nasıl taşıyamadı anlayamadım ya. Çok ümitliydim ama olmadı. Eğlenmiş olduk. Öyle. Rica ederim.
Yes. Ha. <laughs> Evet, yine Erciyes ailesi olarak güzel bir faaliyete ev sahipliği yaptık. Geleneksel hale getirdiğimiz eşler arası artık çekilmez oldun yarışmasını pandemi şartlarında dar kapsamda daha mahalli bir şekilde tamamlamış olduk. Yine çiftlerimiz geldiler. Keyifli bir yarışma oldu. Aslında parkur kısa olmasına rağmen gerçekten zorlu ve insanı kondisyon gerektiren bir yarışma. Yani dereceye giren çiftleri de tebrik etmek lazım. Gerçekten dağ şartlarında o kadar o mesafeyi koşmak ve birisini çekmek çok zor bir sportif faaliyet. Ona rağmen sağ olsun çiftlerimiz katılım gösterdiler, ilgi gösterdiler tüm Türkiye'den ve neticede evet, ilk kez de bir hanımefendi bir beyefendiyi çekti. Gayet de başarılı, güzel bir performans gösterdi aslında. Tabii Erciyes'te netice itibariyle sürekli kayak ve board gibi kar sporlar yapıyoruz ama burası Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin halkımıza armağan ettiği çok güzel bir ortam. Bu güzel kar ortamında, sosyal ortamda aynı zamanda da insanların sosyalleşmesini sağlayacak şirin yarışmalar düzenlemeyi de ihmal etmiyoruz. Sizlere de ilginizden dolayı teşekkür ediyoruz.